Eğer korkuyorsan, eğer pantolonunu kirletiyorsan çık dışarı, çık dışarı, çık, çık.
Çık dışarı, çık. Ne olur git.
Burayı terk et.
Burayı terk et.
Ama eğer korkusuzsan burada kal dostum. Bebek inindisi. Bebek ağlamasından korkarım. Özellikle otobüste. Islık çalınca gülüyor. Aa, göndermeye bak birader, tüylerim diken diken oldu. Hani savaş bölgelerinde böyle uçaklar füze attığında bir ses çıkar ya, o ses çıkıyor. Ulan vay, helal olsun be.
Ulan bir kere de su koyun şu dolaba be.
Oo.
Ne oldu lan? Betim benzin atmış.
Şimdi sana söylesem inanmayacaksın. Dolabı açayım su alayım dedim. Şu taraftan şöyle bir silüet şuradan beni izliyordu. Bir an bana saldıracak zannettim. Yani dönüp onu görmek de istedim böyle. Dolabın kapağını birden kapatınca yok oldu.
Böyle korku filmleri izlersen tabii ki de korkarsın.
Ya yok oğlum, ne filmi? Belgesel açtım belge. Bana şu an televizyonun ekranda ne gördüğünü söyler misin?
Vallahi siyah saçlı, kırmızı elbiseli bir kadın var. Sallanıp duruyor.
Oo, iyi yapmışlar ha.
Korkuyorum işte Mazlum, dalga geçme benimle.
Ya Allah aşkına bizden başka kim var bu evde?
Öyle söyleme. Ben küçükken annem dolabın içinde gölgeler, yatağın altında da canavarlar olduğunu söylerdi. Hem hamileyim ben.
Ben telefona bakıp geliyorum.
Hamilelik dönemi sıkıntı diyebiliyorum arkadaşlar.
Alo. Alo.
Ya hayatım bir numara aradı beni, telefondan cızırtı sesi geliyor. Hatlarda sorun mu var ne? Uyudun mu sen?
İnşallah yengedir birader.
Hemen korkudan yatağın altına girmişsin. Dur bari kapının arkasını, yatağın altını kontrol edeyim de sana canavar olmadığını kanıtlayayım. Hoppala. Burada kimse yokmuş. Hadi yatağın altını kontrol edelim.
İnşallah yoktur.
Yatağın üstünde biri var. Kim o? Ha? Kim attı o taş? Bu kim ya?
<laughs>
Birader, birine mi bakmıştın? Yardımcı olayım.
Birader ne yapıyorsun? Oo.
Buyur birader, kime bakmıştın?
Zekeriya Altuntaş burada mı oturuyor?
Evet kardeşim burada oturuyor. Yeni taşındı bugün.
Gözlere bak birader.
Ben onun kardeşiyim de benim onun yanına götürür müsün?
Yok.
Götürürüm tabii, kardeşsiniz öyle mi? Tamam o zaman beni takip edin. Aa, siz evin burada olduğunu nereden biliyorsunuz?
Çok özlemiş.
<laughs> Kapıyı çalayım da ben gideyim. Buyur kardeşim. Merhaba abi. İdris Bey'i getirdim de kapıda bekliyordu. Sizin için gelmiş herhalde. Eve getirdim onu. İdris Bey mi? Kardeşim mi? Sen onu buraya mı getirdin? Ne diyor bu İdris Bey? Zekeriya!
Ne oluyor oğlum?
Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Ne yaptığını zannediyorsun? Ne yaptım Zekeriya abi? Ben onun yüzünden köyden buraya taşındım. Ben onu öldürdüm. Onun laneti benim üzerime yapıştı. Nereye gitsem peşime geliyor. Onu neden buraya getirdin?
Bu ne birader?
Bu lavuk gibi.
Bir jumpscare girse var ya donumuza sıçardık bu arada, net söylüyorum size. Bakın net söylüyorum. Zürafaya benziyor bu lavuk ya. Videoyu şu an saat kaçta izliyorsun, yorumlara yaz. Ben 23.45'te izliyorum. Gözükmedi gerçi.
Bir kedi varmış.
Varmış.
Ona kadar sayarmış.
Sayarmış.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8, 9, 10.
Hadi nefes.
Ha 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 ha. Kadir ebesin. Hepinizi ebeleyeceğim lan. O piti piti karamela sepeti cenaze namı.
Cenaze bırak.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik jimnastik. Portakalı soydum başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum.
Kadın nereye gittin sen? Muhtar yasakladı oraya girmemizi.
La dur nereye sen?
Büyüklerin her dediğine inanmayın. Ya ne halin varsa gör ya. Neredesiniz?
Gum gum gum.
Bir ayak gördüm. Kimin ayağı o?
Gum gum gum. Girmesen daha iyi olurdu evlat. İğrenç gözüküyor.
Oo.
Saklambaç mı oynuyorsunuz?
He.
Evet amca.
Seni çok güzel bir yere saklayayım mı? Bu oyunu sen kazanırsın.
Olur amca.
Ver hadi elini. Elini ver.
Kanka gitme bence ya.
Seni bir yere saklayacağım. Gel. Gel sen gel.
Aa! O çocuk ki.
Muhammed Emin. Muhammed Emin ne yapıyorsun sen burada?
Ne oluyor?
Çocuklarla saklambaç oynuyordum.
Saklambaç mı oynuyordunuz? Biz tam köylülerle beraber 3 aydır seni arıyoruz.
Ha?
Nasıl bir saklambaç bu? Nereye saklandın?
Buraya saklandım amca.
Kimse sana buraya girmenin yasak olduğunu söylemedi mi? Benim abim de 11 yaşında burada kayboldu. Muhtar yasakladı ya o yüzden buraya girmeyi.
Ne? Abin mi?
Evet abim.
Abini gördüm. O içerideydi.
İçeride mi?
Gördüm onu. Çok korkmuştu.
Yani küçük haliyle mi?
Evet. Üzerinde Galatasaray forması vardı.
Evet, formayla kaybolmuştu. Abi.
Abi, abi ne olur gitme. Abi.
Allah Allah, iyi senaryo.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne oluyor kardeşim? Oo! Deli bunlar da. <laughs> Koşuşa bak.
Rüya görüyorsun. Rüya görüyorsun.
Eyvah eyvah. Oo. Oğlum yukarıda biri yok muydu? Ben mi yanlış gördüm? Yukarıda biri yok mu? Yerleri mi süpürüyordu o? Ananı satayım.
Ulan ödümü kopardın ya.
Yüz halini görmeliydin. Ablam nerede?
Ne bileyim, seninle dışarıda diye biliyorum.
Yok oğlum, ben tek başına evdeyim. O tek başına çıktı.
Aha o da geldi. Kapıya anahtarı sokamıyor salak.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Onu da korkutalım.
Ne yapacağız?
Saklanalım.
İyi, tamam hadi.
Çok hızlı girdi içeri.
Nasıl yapıyorsun lan o sesi?
Ha?
O da bizi korkutmaya çalışıyor.
Ananı.
Aa, lan gördün mü o neydi? Oh, oh.
Abla?
Ne oldu Serhat?
Sen az önce burada değil miydin?
Yo.
Hatta biz abimle seni korkutmaya çalışıyorduk.
Ne oluyor oğlum?
Oo!
Ne oldu oğlum? Niye bakışıyorsunuz lan?
Ama sen...
Lan oğlum indir şu telefonu. Ne diyorsun sen ya?
Eyvah eyvah.
Merhaba.
Gong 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 gong.
Ne oldu beyefendi, iyi misiniz?
Sizi dün akşam rüyamda gördüm.
Allah Allah. Nasıl gördünüz peki?
Bugün yaşayacağınız her şeyi rüyamda gördüm. Kargonuzu aldıktan sonra kapıyı kapattınız.
Her insanın yaptığı şeyi yapmışım.
Yani.
Hayır hayır. Sonrası da var. Kapıyı kapattıktan sonra telefonunuz çaldı. Arayan annenizdi. Telefonla konuştunuz. Sonra televizyondaki kadın size göz kırptı.
Yani beyefendi?
Yanisi günün sonunda siz ölüyordunuz.
Yardımcı da olsana birazcık dostum. Ne yapması gerek?
Alo. Efendim anne.
Alo, oğlum. Bugün eve kaçta geleceksin? En sevdiğin yemekleri yaptım. Ha, bir de iki adam seni sordu. Ben de adresini verdim. Sana bir paket mi ne getireceklermiş. Oğlum, oğlum, orada mısın?
Bu paylaşımlı yolculuk çok iyi. En azından yol masraflarım yarı yarıya iniyor.
Benim için de iyi. Hep kullanırım bu uygulamayı. Şehrin bir ucunda fabrikada çalışıyorum. Git gel çok kolay oluyor. Sen ne işle meşgulsün?
Yolumuzun üstü. Şunu da alalım mı?
Hayır hayır, ne yapıyorsun sen? Haberleri duymadın mı sen? Bas gaza.
Tamam dostum, sakin ol, ne haberi?
Bas gaza.
Daha bugün okudum. Bu yolumuzun üzerindeki 30 kilometrelik mesafede hava karardıktan sonra burada çok tehlikeli bir seri katil olduğunu söylüyorlar. Son birkaç ayda 3 tane cinayet olduğunu söylediler. Raporlar otostopçu gibi davrandığını ve paylaşımlı yolculuk yaptığını söyledi.
Peki polis onu neden yakalamıyor? Yani bu adam belli ki bunu birkaç aydır yapıyor.
Evet.
Çok açık bir çalışma sistemi var. Otostopçu gibi davranıp insanları öldürüyor. Belli ki yakınlarda oturuyor.
Mutlaka. Hem de çok yakın.
Oo.
Belki de polisin seri katili yakalayamamasının sebebi her şeyi yanlış anlamasıdır.
Nasıl yani?
Yani diyorum ki belki katil otostopçu değil de şofördür.
Uf. İyiydi, bu da iyiydi ha. Bitmeyen rüya.
Abi. Salonda bir şey var.
Ne oldu oğlum? Sakin ol az. Ne var salonda?
Bilmiyorum abi. Hemen gelmen lazım. Koş.
Ne var birader salonda?
Ne oldu abi ya? Niye öyle bakıyorsun? Korkutma beni.
Bir şey yok ya. İçtiğim ilaçlar yan etki yaptı herhalde. Ondan uyandım.
Herhalde.
Sen niye uyumadın hala?
Kabus gördüm abi. Bana benzeyen birini evin ortasında gördüm. Benden korkar gibi davrandı. Ben de çok korktum abi. Sonra su almaya gittim. Sonra da sen geldin işte.
Oo!
Kiminle konuşuyorsun sen?
Ne?
Yoksa bana benzeyen birini mi gördün?
Sen de kimsin be?
Asıl sen kimsin? Burası benim evim.
Bir yanlışlık var herhalde beyefendi. Çünkü daha demin bu evi ben tuttum.
Yani şimdi bu emlakçı evi iki kişiye mi kiraladı?
Sanırım öyle yapmış dümenci herif. Ben onu arıyorum. Alo. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Bu evi kaç kişiye kiraladın ha?
Abla askere gidecek gibi giyinmiş.
Aleyna Hanım, kapıdayım. İsterseniz kapıyı açın, içeri gireyim. Öyle konuşalım.
Açma.
Olmaz mı?
Elinde balta var. Sanırım bize zarar verecek.
Eyvah eyvah.
Dolaba saklanalım.
Hayır, o dolaba saklanamayız.
Neden?
Çünkü o beni bu dolapta öldürdü.
Ne? Yine ters köşe birader.
Çocuğun gözünün önünde mi öldürdün annesini?
Ne yapayım abi? Yapabilecek başka bir şeyim yoktu. Gizli gizli dolaptan izlemiş velet.
Çocuğu bulduğunda buna tepkisi ne oldu?
Garipti abi. Çok garipti. Yani çocuk dediğim bir ağlar, sızlar, ceset görmüş değil mi? Yok abi. Nötr bir yüzü vardı. Bir haftada da zaten böyle nötr nötr yüzüme bakıyor. Boynum çok ağrıyor abi.
Neyse ney. Çocuğu karşı tarafa verelim de yolumuza bakalım. Cesedi ne yaptın?
Yaktım abi.
Aa, sen ne yapıyorsun burada? Senin odanda olman gerekmiyor mu?
Bir şey soracaktım abi.
Tabii ki sorabilirsin, buyur.
Bu abi annemi neden bir haftadır sırtında taşıyor abi?
Ne?
Koca yurtta yer mi yoktu sanki? Niye ikimiz aynı odayı verdiler?
Belki henüz diğer odalar hazır değildir. Bu yüzden bize aynı odaya verdiler.
İnanamıyorum ya. Babamın bundan haberi olsa var ya, bu okulu başlarına yıkar başlarına. Yatağı bana satar mısın?
Aha.
İyi de benim değil ki, yurdun yatağı bu.
Olsun. Seninle yatmak istemem. Sana parasını vereyim, sen yerde yat.
Olur. Benim için hiç fark etmez.
İyi anlaşma birader.
O nedir?
Seninle sözleşme imzalayacağız. Senin olan şeyi bana sattığına dair bir sözleşme kağıdı. Parmak bassan yeterli.
Parmak basma falan bunlar eskide kalmadı mı?
Bas hadi.
Basma birader.
Sence bu olayı biraz abartmadık mı?
Öyle olması gerekiyordu. Resmi olarak senden satın aldım.
Abi sen de bir yerinde dur, gözünü seveyim ya.
Keser misin şunu?
Gotun başına arı oynuyor.
Rahatsız oluyorum. Kes şunu. Senin gibi deliyle aynı odada kalmak istemiyorum.
Güle güle.
Tamam, özür dilerim.
Müdür bey merhabalar. Buyurun. Müdür bey, ben oda 15'te kalmak istemiyorum. Lütfen beni başka odaya verin.
Oda 15 mi? İyi de odaya girilmesi yasak. Bir aydır karantinada. Kapısı kilitli.
Olamaz efendim. Hatta oda arkadaşımla beraber girdik o odaya.
Oda arkadaşın mı? Okulun açılmasına daha bir hafta var. Ve yurda senden başka kimse henüz ayak basmadı.
Peki oda 15'e girmek neden yasak?
Orada anlamadığımız bir tür virüs var sanırım. İlaçlanması gerekiyor. Geçen yıl iki öğrencimizi kaybettik o odada. Ve ikisi de ayrı ayrı öldü. Hatta birinin babasıyla çok büyük bir sorun yaşamıştı.
Ne gibi?
Ölümünü araştırmış. Babasının iddiasına göre çocuk şeytana ruhunu mu satmış, ayin mi yapmış bilmiyorum. Biz de odayı kilitledik. Hatta şey diyordu, iki ölen çocuğun parmağında da mürekkep varmış.
Eyvah eyvah eyvah. Ananı avradını. Hastalık.
Kimsin sen?
Ben vebayım.
Oo.
Ne yapmaya geldin? Can almaya. Kaç kişinin canını alacaksın?
Ortalama 100.000 kişinin.
Bana söz ver. Sadece 100.000 kişinin canını alacaksın.
Söz.
Veba bir dönemin en büyük hastalığıydı arkadaşlar. Çok büyük bir hastalıktı.
Bana söz vermiştin. Sadece 100.000 kişinin canını alacaktın. Sözünde durmadın.
Ben sözümü tuttum.
Şüphe duyarım. 200 milyon insanın canını aldın. Nasıl sözdür bu?
Ben sadece 100.000 insanın canını aldım.
Nasıl yani?
Geriye kalan 199 milyon insan ise korku ve cehaletten öldü.
Başınız sağ olsun.
Göz göze gelemedim memurla. O uyuyor gibiydi. Teni soğuktu. Bir ipucu aradım. Kimliği üstünde miydi?
Hemen getiriyorum.
Hemen hemen her günümüzü sırt sırta geçirdiğim kardeşim yerde cansız bir şekilde yatıyordu. İlkokul anılarımız, beraber camları kırdığımız, çocukluğumun hatırası, o artık ölüydü. Ve aynı bilekliklerden takmaya söz vermiştik.
Aga be, kötüdür ya.
Fakat onun bilekliği yerinde değildi. Adli tıp yaklaşık bir haftadır ölü olduğunu söylüyor.
Nasıl yani?
Buyurun.
Bilekliği nerede?
O an boğazımdan zorla çıkan bir kelime daha oldu. O benim kardeşim. Kafamda giderek yükselen bir düşünce vardı. Eğer o buradaysa evimde olan kim? Ve Çocuğumu kiminle yalnız bıraktım?
ne? Ne?
Anne vallahi iyi ki geldiniz. Yeriniz çok belli oluyordu. Ne oldu, babamın yine niye morali yok?
Bilmiyorum. Haçtan geldiğinden beri böyle.
Öğrendi mi acaba?
Neyi öğrendim oğlum?
Kapat konuyu anne, babam geliyor. Aa, hoş geldin baba.
Niye söylemedin bana?
Neyi?
Baba vallahi dayanamadım. Nazlı yengenin kızı hamileymiş. Canı et çekmiş. Kaynanasına söylemiş ama kaynanası hayvanlarıma dokunamazsın demiş. E kız hamile aşeriyor. Baktım kapının önünde ağlıyor. Dayanamadım baba. Bizim alaca ineği kesiverdim.
Ha?
Ne oldu baba? Rengi niye beyaz?
Ne oldu?
Oğlum, ben niye söylemedin derken onu kastetmedim. Biz annenle hacdayken seni hacda gördüm. 7 kere önümde tavaf ettin.
Ne?
Bir kere dönüp bana bakmadın. Ben de benden habersiz hacca geldiğini görünce kızı verdim. Onu söyleyecek.
Baba başka birisiyle karıştırıyorsundur beni. Yani ben bu köyden hiç çıkmadım.
Ya sendin oğlum. Bu gözlerle gördüm. Hatta senin hırkanın ucundan tuttum. Yetişmek için. Bir parçası da elimde kaldı. Bak.
Acıbadem parkında mı? Biyon takaretler attığında mı? Cet sosyetemizin hemen altında mı? Gel.
Bunu ben de anlamadım birader. Bana yardımcı olun yani, gözünüzü seveyim. Geçmişten telefon.
Az kalsın koskoca baz istasyonu yanıyordu.
Allah'tan söndürdük abi. Ama buraya var ya bir bakım yapmaları lazım. Burası zaten 4 yıl önce hasar aldı.
Alo, baz istasyonu müdürü Çağan ben, buyurun.
Ya ne diyorsun Çağan? Benim ben Nuri. Akşam işin var mı?
Nuri mi? Biraz daha bilgi verebilir misiniz? Az önce birkaç olay yaşadım da. Kafam
Kafam karışmış olabilir.
Senin çevrende kaç tane Nuri var lan? He?
Benim çevremde sadece bir tane Nuri vardı, iş arkadaşım. O da 4 yıl önce vefat etti.
Oğlum ne kadar ciddi söyledin lan. <laughs> Bir anda öldüm zannettim.
Bakın burası resmi bir kurum. Üzgünüm ki bilgilerinizi polise atmak zorunda kalacağım. Benimle eğleniyorsunuz.
Çağancığım salak salak konuşma. Dedik ya pazartesi ben sen Zehra bir şeyler içmeye çıkacağız diye.
Sen Zehra'yı nereden tanıyorsun?
Ya.
O da Nuri ile birlikte aynı patlamada ölmüştü.
Lan ne diyorsun oğlum? İkimiz de buradayız işte be.
Selam.
Zehra? Siz beni nereden arıyorsunuz?
Baz istasyonundaki toplantı konferans salonundayız işte.
Nuri, bana hemen oradaki saati söyle.
Daha patlama olmamış.
Orada saat kaç?
12'yi 4 geçiyor da ben seni hala anlayamadım.
Peki odada şu anda elektrikle ilgilenen bir adam var mı? Yanında gri çantası olan.
Yani şimdi var da sen bunu nereden biliyorsun ki?
Nuri, Zehra'yı da alıp oradan çabucak çıkın. Çünkü o çantanın içerisinde bomba var.
Sen şaka yapacak başka bir...
Arkadaşlar 20K beğeniyi geçersek sadece korku değil, ben diğer videolarını izlemek istiyorum. Çünkü gerçekten çok iyiler. Allah'a emanet olun, görüşürüz.